Alper'in girdiği bir oyuna girdim. Ee, bana çok güzel olduğunu söyledi. Hatta dedi ki bana, e, dedi bu çok güzel. Gel oyna dedi. Böyle katil falan bir şeyler oluyormuş. Ben de girdim. Videosunu çekeyim dedim. Daha yeni giriyorum. Gerçekten ilk defa giriyorum. Bu sesler ne? Bakın arkadaşlar, maça katıl dersem katılabiliyorum. Aha. Alper! Ne yapmam? Aa, öldüm. Öldüm ben.
Ben de öldüm.
Benim niye ölüm altta?
Sen lobide misin şu anda?
Hayır, ben maça katıl dedim. Şu an benim ölüm altta. Ben nasıl yaptım lan ben bunu? Revive'layabiliyorum sen galiba kendime. Oğlum.
Abi sen, sen şu anda yaşıyorsun. Başkaları seni revive'layabiliyor. Abi bak şu anda seni revive'lıyorum.
Oğlum ben niye iyileştim?
Revive'ladım seni.
Oğlum ben boşluğa düştüm.
Abi sen gel gel.
Boşluğa düştüm diyor.
Ya seni ben şimdi gördüm, boşlukta değildi.
<laughs> Abi ya.
Abi burada... Ay yo, sen değil misin?
Ben başladım mı maça? Yok, burası galiba.
Sen boşluğa düştün ya.
Nasıl oldu ya?
Sen öldün.
Arkadaşlar daha fazla bu tür şeyden gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ne oluyor ya?
Beni izle, beni beni.
Abi ne oluyor?
Katil olursam... Abi sen ölmüşsün çoktan.
Ha. Yok, başka bir şey oluyor da. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video çekmiyorum ya. Yani çekiyorum da en son şeyi gönderdim arkadaşlar. Hmm. Kaç gündür video gö- göndermiyorum. Sadece dün şeyi gönderdim arkadaşlar.
İki kişiyi revive'larken öldüm.
Ee, adı neydi?
İki kişiyi revive'larken öldüm.
İkinci sezon birinci bölümün şeyi yaptım.
Abi ya.
İkinci sezon birinci bölüm soygun dizisini ikinci sezon birinci bölümünü yaptım arkadaşlar. Hmm.
Adamın sesini duymuyorum ben oyunun içinde.
Onun için de bayağıdır video çekmiyorum bu arada arkadaşlar.
Bir şey konuştu senle.
Onu uğraşıyorum. Gerçekten yapmak gel o kadar da kolay değil. Yapması çok zor. Yanlış bir şey oldu mu orada zaten gidiyor.
Ya bu katil var ya, adamın yanında duruyor ama adamın yanında durduğu için adam ölmüyor.
Arkadaşlar bu oyunda bu arada sadece bu tür karakter olmuyorsunuz. Birçok karakter oluyorsunuz ama resmine niye doğrusu bir şey var bilmiyorum.
Kendime göre bir. Senin kaç paran var? Money money.
Ne bileyim, daha yeni geldim ya.
Bak şu e, sol alt köşede.
Sıfır yazıyor. Arkadaşlar Muhammed'i e, WhatsApp'ta aradım, açmadı.
Alt köşede.
<laughs> Zaten WhatsApp'tan aramıyorum normalde.
Abi benim e, Rainbow kılıç var bende.
Discord'da arayacaktım.
Bir de üzerine Sonic Egze var bende.
WhatsApp'tan ilk önce arıyorum. Dis- direkt Discord'da aramıyorum onu. Meşgul mü değil mi diye şey yapıyorum. Aa, katil boşluğa düştü.
Hmm, katil öldü.
Katil boşluğa düştü arkadaşlar, bakın Robux'lu karakterim.
Bunun için öldü. Yeni tur başlayacak şimdi.
Hmm.
Abi senin şu anda her şeyin kötü bir şey. Abi ee, shop'a gir shop.
Oğlum bir bokum yok ki.
Ya abi sadece şey yapacaktım.
yüz liram var.
Neyse boş ver ya. Katil olursan da kız olacaksın, haberin olsun.
Niye ya?
Ben benim sana söyleyeceğim şeyi yapsaydın kız olmayacaktın.
Ya söyle.
Abi şey yapıyoruz şu anda. Hızlıca yap da şimdi söyleyeceğim şey. Shop'a gir.
Shop'a girdim.
Su, e, katillere gir.
Girdim.
Oradan inventory'e bas.
Envanter.
Orada beer bot'u seç.
Ayıbot. Tamam.
Beer bot.
Tamam, Jenna da varmış.
Tamam. P S S H D K C diye biri oldu. Ayş beni takip et oyunda beni. Gel. Bu oyunu Ayş içten oynama oyunu.
Neden?
Sen oynayabilirsin de ben oynayamıyorum. Oynadığım zaman çünkü kimin katil olup olmadığı yazıyor ya yerde, gel. Boş ver.
Ses geliyor lan.
Gel.
Bıçak sesi geldi.
Gel gel.
Neredesin? Onun bıçak sesi geliyor.
Buraya. Aa.
Ananı, bir ses geliyor. Abi hiçbir şey göremiyorum.
Şey geldi, katil geldi. Hareket etme. Bak senin yüzünden öldük işte. Hareket ettin, dolap açıldı bak. Abi doğuyordum.
Ha.
Abi şu anda canımız gitmez. Aa doğru. Ya abi tam doğuyordum ya.
Ya ben de boşsun.
Ben doğdum ben doğdum. Sen yine haritanın altına düştün.
Ben niye boş? Ya niye?
Abi ben seni kurtaracağım şimdi. Bir şey oldu ama sana.
Boşluğa düştüm.
Abi öldüm ben ya.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey düşünüyorum. Arkadaşlar yüzümü gösterip artık yüzümle şey yani böyle gerçek bir şeyler göstermek. Bu ne ya?
Abi şimdi sana şey alacağım bir dakika.
Evet.
Senin için şeyler alacağım. Senin için eşya alacağım, vereceğim sana.
Arkadaşlar yani yüzümü gösterip e, zaten şeyde şeyi gö- yüzüm görülmüştü zaten. Adı neydi? Bir tane Murder Mystery videosu. İkinci videosunda yüzüm gözüktü arkadaşlar zaten. Ama biraz ileride. Arkadaşlar bu arada e, sonlara doğru zaten. Ben de şeyi düşünüyorum. E, ay kulağım. Şeyi düşünüyorum.
Karakter alacak param yok herhalde.
E, yüzümü ilk önce bir gösterip direkt şeye başlamak istiyorum. Böyle Gerçek hayatta bir şeyler yapmaya.
Abi sana şu anda karakter alacak param yok da.
Çok sıkılıyorum böyle Roblox'ta yapmaya uğraşıyorum bir de.
E, bir maç kazanırsam verecek bana o parayı. Şu anda sana sadece şey verebiliyorum.
yüz bir liram var. Ben sana para verebiliyor muyum?
E, ben sana şimdi bir knife.
Ben sana para verebiliyor muyum?
Bak knife al.
Ben sana para verebiliyor muyum?
Yok veremezsin ki para. Al sen şimdi bunu.
Ben sana da çok fazla şey verdim. Sen bana bir tane bir şey vardı. Yazıklar olsun. Ben sana halbuki çok fazla şey verdim.
Hayır ver, vermeye de bilirdin.
Ben sana daha daha fazla şey verdim. Sen bana bir tane şey verdin.
Abi eşyam yok.
Şaka yapıyorum oğlum. Anlamadın sen benim dediğimi.
Eşya var sanki de laf ediyor.
Sen benim dediğimi anlamadın.
Senin için burada iki yüz elli T L harcadım şaka şaka.
Ya ben,
beş yüz T L harcadım senin için lan.
ya ben sen yanlış anladın.
Tam yok. Tam yok.
Sen yanlış anladın. Ben
Abi yere girdi bu.
ben onu demiyorum. Arkadaşlar bu arada karakterim şu şekilde daha güzeldi. Küp haliyle daha güzeldi ama e, arkadaşlar bu arada Alper bir dur.
Arkadaşlar
Şey arkadaşlar şey e, bir tane video gönderdim. Short üç kişilik böyle üç tane şey var. Muhammed'le Alper'i yapmak zorunda kaldım. Kendim yapamıyordum. Çünkü o sıra küptü ve üstümdeki siyah şey böyle yukarı doğru çıkıyordu. Bir de ayağımdaki pantolon havaya kalkıyordu böyle. Öyle bir şeydi. Onun için vid- o videoyu çekmek için mecbur yapacaktım. Ben de böyle yaptım. Yani bir şey olmaz. Ama diğer türlü daha güzel. Çünkü kafa büyük, çok büyük duruyor. Arkadaşlar, aa, ne? Ne, ne, ne vereceksin? Söyle lan.
abi çıkamıyorum.
Güzel bir şey verdi.
Abi burada bir parkur var. Eğer
Abi boya bıçağı diye bir şey verdi bana.
ne verdi?
Kabul. Boya bıçağı diye bir şey verecekti. Reddetti şeyi. Takası.
Kim verecekti?
Ee, şu mış bir şeyi.
Mavili mi?
Ha şu mavi evet şu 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 şu.
Ne verecekti sana?
Ee, boya kılıcı. Boya bir şey bıçağı mıydı?
Ya kanka var ya, hiç great vereyim sana gel.
Abi bu çok efsane yapmış bu arada karakterin. Çok Robux harcamışsın abi.
Al sana.
Aha altı saniye. beş, dört, üç, iki, bir.
Ben sana katil vereceğim bundan sonra.
Süre bitti.
Sonraki maç.
Robux'ta katillik alabiliyor muyuz?
Aa tamam, şu anda katil alabiliyorum.
Ama çok fazla Robux var.
Katil alacağım sana, çok güzel. Name of Knife dursun. Sana şimdi bir katil alacağım. Wednesday alayım mı sana?
Türkçe. Hayır ya, Wednesday alma, başka bir şey al.
Ee,
Şimdi.
Hmm. Param sadece Wednesday'e yetiyor bu arada. Neyse abi Toy Factory'yi seç.
Poppy Playtime.
Kazanırsam benim beş yüz T L'm olacak ve sana daha iyi şeyler alabileceğim.
Poppy Playtime.
Sana, sana Wednesday'in oda arkadaşını alayım mı?
Ha?
Wednesday'in oda arkadaşını. Alayım mı?
Kurt mu?
Ne?
Kurt mu?
Ha?
Kurt Ali. Bir dakika.
Hayır, Kurtarlı değil.
Ha. Bakayım.
Kurtarlı da var da çok pahalı. Benim bin T L'lik Sonic Exam var.
E sen neredesin?
Abi ben bug'a girdim, ben lobide kaldım.
O zaman ben tek başımayım.
Bug'a girdim ben. Abi gelecek kişinin e, karakteri Seek. Ve Seek de koşuyor. Dikkat et. Abi ben lobide kaldım. Abi beni öldürecek bu. Öldüremez. Aa ben de başladım. Katil başladı.
Oğlum bir ses geliyor zzz diye.
İşte o şey katilin yakınında olduğunda ses gelir. Bak gitti. Neredesin sen?
Alper bu arada videodayız biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum da. Neredesin?
Aa geliyor. Niye en arkada ben varım?
Öldün mü?
Böyle olmak zorunda mıydı? Hayır yaşıyorum. Ama öleceğim. Ben doğduğumuz yerdeyim şimdi. Bu hani Huggy Wuggy'nin olduğu yere girdim.
Beni hayatta yakalayamaz o Huggy Wuggy.
Ah.
Beni hayatta yakalayamaz.
Kaçtım var, var ya. Çok korktum.
O şu anda beni hayatta yakalayamaz.
Hayır geldi.
Bak abi ben neredeyim? Bak.
Nasıl çıktın ya oraya?
Sana bir de göstereyim mi?
Öleceğim ama yalnız göster de öle öleceğim.
Bak. Aşağı. Aa, adam.
Ah, öldüm öldüm ya Alper. Revivla.
Bir dakika, ben şu anda başka bir adamı revive'lıyorum. Revive'ladım ben bir adamı. Gel. Revive'layayım. Hadi. Tamam.
Şimdi nasıl çıktığımızı göster.
Abi.
Oğlum ben hızlı koşuyorum.
Şu anda olmaz, şu anda olmaz, şu anda olmaz. Beni öldürecek bu. Oh wait.
Ben de fake atayım mı?
Abi gel gel.
Atmayayım.
Göstereceğim şimdi sana. Buraya çık. Buradan şuraya çık. Sonra buradan da buraya atla.
Ay düştüm.
Abi yapamadım ki sen.
Aa! Öleceğim.
Sen o yanımıza gelmiş.
Başka yerden gelmiş o. Ölüyordun değil mi?
Aa bak bak. Benim daha demin yaptığım yer şurası, gel. Buradan şöyle çık. Buradan böyle atla. Ve bak bu kenarda durursan hiç gitmiyorsun ileriye.
Ha burası daha kolay. Ha ben gidiyorum.
Hayır bak bu tarafta durursan gitmiyor.
Sadece o tarafta mı?
Kenara geç.
Düşeceğim lan. Hadi düştüm. Neyse gel. Geliyor.
Ay gözümün önünde.
Ay öleceğim. Yardım et.
Ya bak.
Arkadaşlar bu arada hiç videoda değilmiş gibi hissediyorum.
Çocuğu son saniyede kurtardım. Son saniye.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Gerçekten hedefim şu an...
Adamın üstünden fake attım.
Aha. Ben nereye girdim?
Çık benim olduğum yere.
Arkadaşlar hedefim... E, hedefim şu an yirmi like.
Öldün mü?
Arkadaşlar. Hayır. Şuradan fake atabilir miyim?
Abi sana şey...
At, atamadım ya. Hayır, hayır, hayır. Aman. Arkadaşlar. E, ah, ne diyecektim o an?
Sik! Sik burada, sik burada, sik!
E, arkadaşlar.
Ölmüşsün sen, tamamen ölmüşsün.
Hedefim yirmi abone.
Abi ben seni...
Arkadaşlar Muhammed'i bir tane video gönderdi diye beş beş yani bir tane video gönderdi diye herkes ona abone olmuş ya. otuz abonesi var. Bana da abone olun ya. Muhammed'im ben de arkadaşım yani. Benim de.
Hayır Muhammed kendi arkadaşlarını toplayıp abone ol.
Evet öyle dedi bana da. Hayır yani benim de hakkım var yani. Diğer aboneler nerede? Hani başkalarının arkadaşı değil.
Abi bana bir şey yapma. Abi geliyor.
Görüşüm gördüm.
Gelemez.
Bu var tak.
Aa süre bitiyor hadi. Ben sana yeni killer'ını alacağım. Yani killer dediğim e, katilini alacağım. Sana yeni bir katilini katil alacağım. Ölmedim. Şu anda altı yüz şeyim var. Hızlıca sana bir tane seçeceğim.
Dur ben yanına geleyim Alper.
Çok bir şey yok.
Bu arada bağır sesin gelmiyor videoya.
Bak. Çok bir şey yok abi. Tyler var. Enid var.
Tyler mı?
Faster diye bir şey var.
Tyler.
Party Tyler'ı mı seçeceğim?
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ay küçük bir sorun oldu neyse sorun değil yani zil çaldı kısaca. Şu ses küçük sesler falan gelirse çok özür dilerim. Aha ses geliyor Alper.
Gel.
Sesler gelirse çok özür dilerim arkadaşlar.
Alper. Ölüyorum, korkuyorum. Ben şuradaki dolaba gireceğim. Hah.
Tabii benim dokuz kere kazandığım
Ama ben dolapta oldum görünüyor ki.
Abi bak ben dokuz kere kazandım bu oyunda maç. Sen daha sıfır kere maç kazanmışsın. Ben dokuz kere kazandım maç.
Ay çok fazla ses geliyor.
Ben şu an.
Arkadaşlar küçük sesler gelirse özür dilerim. Bir dakika arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar şu an çok dibimde. Demin daha fazla ses.
Geldi geldi benim. Ay geliyor geliyor geliyor.
Ya! Kaç kaç! Öldüm. Hayır ya abi. Hayır. Ya hayır hayır ya. Niye abi niye?
Sen yine yerin içindesin değil mi?
Evet.
Ben seni kenardan kurtardım.
Ya Alper niye kurtardın? Kurtarma, aşağı düşüyorum.
Öldün değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar su sesi falan <laughs> gelirse çok üzülürüm. Gelirse yani, gelmezse güzel olur da gelirse.
Abi daha demin fake attım ben ona. Fake sayesinde kurtuldum.
Öyle diyor.
Buradayım buradayım. Abi köşede! Ya abi kurtarıyordum ya. Hadi birbirimize durursan biz öldürmeyiz ki.
Bakın şimdi şuraya atladım. Şimdi şuraya atladım. Hiç kimse çıktığım yere gelemez. Size şu an bir adama takas atıyormuşum. Takas attığım kişi de o maçta oluyormuş. Onu onu o, bu ses ne? Korktum. Ben buraya geldim.
Ben ben kalktım.
Herkesi öldüreceğim.
Ben kalktım.
Ben canavar.
Bana tek atar bu şu an vurursa bana. Neden? Çünkü ben bıraktım.
Bu ne? Bulanıklık beş kez öl. Şu, slasher beş kez öl.
Oha herkes öldü. Dört kişiyiz.
Gerçek kötülük para toplayıcı otuz iki para toplayıcı falan filan diyor arkadaşlar.
Sen hala oyundasın değil mi?
Yes baby, herhalde videodayım.
Abi üç kişi kalmışız.
Evet Alper, videodan videoyu durdurup başka bir oyunu çekeyim değil mi Allah'ım?
Çek istiyorsan. Aa! Yanıma geldi. Yanıma geldi. Yanıma kadar geldi. Aa! Üstünden zıpladım. Aa! Üstünden. <laughs> Ya ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ya öldüm.
Tamam Alper, benim olduğum yere bakabilir misin? Bak neredeyim ben, nasıl çıktığımı söyleme.
Öldüm.
Bak tepeye bak.
Tepeye baktım.
Baktın.
Ya şu şey bina var ya, büyük, en büyük bina varsın.
Şimdi ben sana trayı gönderiyorum. Ay yok, almadım ki. Seç. Ne seçiyorsan.
Ha. Aşağı in.
Sana sik alayım mı? Sik. Ben de e, e, Sonic Exe var. Çok çirkin görünüyor ama aldım.
Aşağı in bakayım.
Aşağıda bunlar Robux hepsi.
Neyse daha süre var.
Ne?
Hmm, daha vakit var dedim.
Evinden alayım mı?
Hayır.
Ya bak bitti.
Var dedim.
Penny Pie mi alayım? Parade mi alayım? E, Party Girl mı? Clay Waiter mı? Samara mı? Ne alayım abi?
Seçemiyorum. Rush alsana.
Tyler mı alayım? Samara mı alayım?
Yukarı çık.
Abi ne?
E neden e, şey hali var mı?
Yok.
Kurt hali.
Bir ansa var.
Yok.
O da keltoş zaten.
Evet, bir an seviyorum.
Abi on bir K'ya rush var. Abi ya.
Arkadaşlar ben size izleyenler e, yoruma gelsin, yorum açarsam. Arkadaşlar e, Wednesday hayır.
Ben sana rastgele bir şey alacağım artık. Yeter ya.
Alper yok hayır. Rastgele bir şey alma. Katil paylaş paylaş olsun. Arkadaşlar Wednesday izleyenler evet katil paylaş o.
Palyaço mu? Tamam katil.
Arkadaşlar Wednesday izleyenler e, aşağıya yazmasın yani.
Tamam aldım.
E, arkadaşlar e, şeydeki e, canavar kim?
Trade sana. Hemen trade.
Wednesday'deki canavar kim? Onu aşağı yazın, ben izledim.
Attım attım. Abi ben katilim. Abi kabul et tamam. Sana şuradan slashers.
Çabuk hadi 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 kabul ettim.
Hadi kabul et. Tamam bekle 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 bekle.
Sen misin katil?
Evet ben katilim.
Abi beni öldürmeyeceksin değil mi?
Bak böyle duruyorum. Şurada normalde kollarım var da. Bak böyle duruyorum.
Beni öldürmeyeceksin değil mi? Beni öldürmeyeceksin değil mi?
Bak böyle.
Beni öldürmeyeceksin değil mi?
Öldürmeyeceğim ki ben niye seni öldüreyim?
Ya yalan atıyorsun, öldüreceğim.
Hatta hatta videonun başında bile dedim ben ben katil olduğumda öldürmeyeceğim falan diye.
Mm-mm.
Öldürür müyüm?
Öldürürsün.
Adamların yerini söylemezsin öldüreceğim. Ah başladık. Başladık ki. Ay bu ya katil olmuşuz. Katilin sanki tırnakları yok. Şöyle sıkıp patlatamaz sizin beyninizi. Kı, e, bıçakla öldürüyor ya katil. Ya bir katil bıçakla öldürür mü abi? You are welcome. Bir adamın dibine girdim. Hop! Ya kill geliyordu. Oh, kill. Bir, iki. İki kill. Adamları kurtarmayacaksın ama ha. Wow! <laughs> Kill. Ah, ah, ah! Öldürdüm. Oha! Bayağı bir kişi aynı yerde öldürdü. Aa biri yerin içine girmiş. Nerede?
Neredesiniz?
Üzerimde göz çıkıyor.
Burada biri var. Aha. Gel lan buraya sen. Gel buraya gel. Gel buraya sen. Hop kill. Sen neredesin ya? Abi öldü. Bir kişi gitti. Bir kişi gitti. Bir kişi gitti. Aa, abi çekil çekil. Çekil çekil. Hayır hayır, ben sizden uzak kalmalıyım. Koydum adama. Soktum. Sana sokayım mı?
Alper! Hayır lütfen.
Gel gel. Bak bıçağı elimden bıraktım bak. Bıçaksız öldürülmüyor bak, yemin ederim bak öldürülmüyor.
Olsun, ben senden korkuyorum.
<laughs> Gel. Bak har- hareket var bak. E, kendi kendine bırakınca bir hareket var. Abi yapma.
Alper bak, e, beni öldürmemeye çalış, tamam mı?
Abi sen kurtarma ama.
Benim arkamdan koşup beni öldürmemeye çalış, tamam mı? Ben, ben de çok iyi oynuyormuş gibi durayım.
Aa, adam var. Adam.
Ben bir dakika, öldürme beni. Ben, ben de çok iyi oynuyormuş gibi görüneyim, tamam mı? Beni öldürme. Lütfen. Bak lütfen bir kere para alayım.
Ama.
Aa, çıkamıyorum ki.
Aa! Ne oldu? Baka girdin. Tamam. Şuradaki adamı yumuşatalım azıcık.
Oğlum çıkmıyor.
Şuradaki adamı yumuşatacağım. Gel lan buraya. Ya abi bu oyundaki en saçma şeyi sana söyleyeyim mi abi işte?
Ha tamam.
Katilsin ama elinde bıçak var. Yani Sonic X'de eline bir tane. Hayır abi. Ölüyordum. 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 Can verme.
Ah pardon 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 pardon.
Öldürürüm. Öldürürüm ya. O fake.
Alper bu arada hala videodayız.
Adamı fake'le öldürdüm. Abi can verme adama.
Arkadaşlar bu arada daha fazla bu tür videoları harbi mi? Arkadaşlar bu tür daha fazla videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Öldürdüm ya.
Ah beni öldürme sakın. Yanlışlıkla verdim.
Abi tek sen kalmışsın.
Öldürme. Hayır ben, yukarıda da var.
Abi can verme koyarım.
Aa, pardon onu görmedim. Ben basıyorum zannettim. Arkadaşlar daha fazla ya tekrar tekrar söylüyorum ama daha fazla videolara gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Abi bunlar niye ölmüyor? Gel sokayım mı sana?
Bir dakika arkadaşlar.
Ay gel. Bunlar benim yanımda zaten.
Geldim arkadaşlar.
Kaç. Ay.
Hayır yanlışlıkla veriyor ya.
Döverim seni. Bak senin sayende bir kişi kurtulsun, öldüreceğim seni.
Bir kişi kurtuldu gerçi ama. Demin ne oldu söyleyeyim mi?
Abi herkes sana geliyor. Bir şey diyeyim mi?
Demin ne oldu söyle.
Tek sen kaldın.
Demin ne oldu söyleyeyim mi? Gerçekten birisini can.
Abi seni öldürmem gerekiyor. Maç bitecek.
Bu yaşayanlar var ki ama.
Abi neredesin ya? Abi son saniye yanıma gelmiştin ya.
Yes.
Abi zaten e, bir kere kazandın diye şov atma bana. Egze vereyim sana kanka. Nasıl olur? <laughs> Abi ben kendime bir şey alacağım.
Ben de.
Ne alsam?
Bıçak alayım dedim. Bıçaklar da beş yüz aşağı yok.
Needle Wiggle dedim ben.
Ben orta üst, baştakilerim.
Hotel'de hotel hotel Doors var burada. Hotel'de hotel desin herkes. Abi niye Doors seçmiyorsunuz ya? Doors vardı ya. Abi bu video kaç dakikalık olacak?
yirmi beş dakika olmuş oğlum.
yirmi beş dakika şu anda.
Hı hı. Videoda yirmi beş dakikadır varız. Arkadaşlar oyunu öyle bir kendimi verdim ki var ya, video çektiğimizi falan unutuyorum ya.
Bana ne? Bana ne oğlum, beni ilgilendirmez bu. Bana ne? Onu ben alacağım. <laughs> Bunu da ben alacağım.
Evet videodayız, salak saçma konuşma.
Sana ne oğlum? Sana ne?
Lan!
Aşk gitti abi.
Lan şarkıyı çalıyor.
Aşk gitti abi.
Aa bu sahneyi biliyorum ya. Burada çok masa niye yok? Bir anda e, şey bu şakacı çocuklar geliyordu. Dışarıdan buraya şey kan e, böyle kan su gibi duruyor ama kan su değil. Şey veriyordu. Su, e, ısla, e, kırmızı su veriyordu. Kan mı bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Abi bizden de yakalanmayalım.
Bayağı oldu.
Aa katil orada.
Ben fake atarım ki buna. Sen Wednesday'in yaşadığı okulu seçtik. Bu çok güzel ya. Abi hatırlıyorum buraları ya. Bir de şey vardı. Burada yüzsüzler böyle kardeş. Şu, şu köşede duruyorlardı, böyle bir şeyler yapıyorlar. Ay öldüm.
Kurtaracağız seni. Aşkım! Abi şöyle! Kurtarın beni! Aa!
Nasıl ya? Değmedi.
Beni, ya ben de öldüm!
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Şimdi bir sahne yapacağım arkadaşlar. Hey sen, bu kanala abone olup videoyu beğenmediysen seni boğazımla namlarım. Hemen aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.